Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ne yapar? Neyse arkadaşlar, ben Kaslı Efektler, ismim Berk. Arkadaşlar benim diğer er- e, arkadaşım, yakın arkadaşım diğer video dediği şey yaşımızı, burcumuzu falan söyleyeceğiz. Keşke e, diğer videomu kırk kişi izlemiş, keşke abone ve abone ol ve like atsaydınız. Neyse sorun değil. Canınız sağ olsun. Neyse arkadaşlar, ben şimdi yaşımı, burcumu falan filan soracağım. Sonra benim ismim Melek, zaten söylemiştim. Soyadımı zaten söylemeyeceğim. Ve yaşım on iki, iki bin on üçlüyüm. bir Haziran'da doğdum. Az kaldı doğdu mu? Neyse askolar. Yani benim diyeceklerim bu kadar. Sizi seviyorum. Şimdi arkasını görüyorum.
Merhaba arkadaşlar, e, ben Ravza. E, Ben iki bin on üçlüyüm. E, Galiba Kova burcuyum. on iki Şubat'ta doğdum. iki bin on üçlüyüm. Ha, ko-, e, burcum ne bilmiyorum. Siz bana yorumlarda yazarsınız on iki Şu-, on iki, on iki Şubat hangi ç-, burç diye. Neyse, videomuzu kırk kişi izlemiş. Yaklaştırdım olsun lütfen. Evet. Videomuzu kırk kişi izlemiş. Çok teşekkürler. Keşke bir like atsaydınız. Benim için like atar mısınız ve Asko Kusko için, tamam mı? Like atmayı unutmayın, tamam mı? Bakın sizin için uğraşıyoruz bu videoları. Yani like atın, tamam mı? Ve abone olun. Büyümemiz, büyümemiz lazım, tamam mı? Şimdi görüşürüz yapacağız arkadaşımla. Hadi görüşürüz.
Ay görüşürüz askolar. Bay bay.